Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve pratik bir tarif vermek istiyorum. Bir patates kullanacağımız bu tarifi mutlaka deneyin. Az malzemeli ve beş dakikada hazır. Patatesimizi ince halkalar şeklinde doğrayalım. Ben orta boy patates kullandım. Tavamı yağladım. Şimdi patateslerimi diziyorum. Üzerine çok az tuz serpiştirelim. Tavanın kapağını kapatın ve ocağın üzerine alın. Kısık ateşte patatesleriniz yumuşayana kadar pişirin. Benim kullandığım patatesler ortalama beş dakikada yumuşuyorlar. Patateslerimizi kontrol edelim. Maşa yardımıyla ters çevirelim. Gördüğünüz gibi çok az kızarmaya başladılar. Çok fazla kızarmasına gerek yok zaten. Kapağını kapatın. iki üç dakika daha pişirin. Ama mutlaka kısık ateşte pişsin. Buhar yardımıyla patateslerimizin içi yumuşuyor. Ben üzerinde üç adet yumurta kullanacağım. Güzelce çırpalım. Patateslerimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi piştiler. İsterseniz daha fazla kızartabilirsiniz ama bu kadar yeterli oluyor. Üzerine çırpmış olduğum yumurtayı döküyorum. İsterseniz içerisine kaşar rendesi, sucuk da kullanabilirsiniz. Kapağını kapatın ve iki dakika bu şekilde pişirin. Yumurtalarım pişti. Servise geçebiliriz. Üzerine biraz kekik ve pul biber. İki malzemeyle beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz pratik kahvaltılığımız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.